Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın kapsamlı nükleer deneme yasağı antlaşması onayını iptal eden kararnameye imza attı. Rus parlamentosunun alt kanadı Duma'da Ekim ayında kabul edilen Rusya'nın kapsamlı nükleer deneme yasağı antlaşması'ndan onayını çekmesine dair hazırlanan yasa tasarısı, bugün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e sunuldu. Kremlin bilgi portalında yayımlanan açıklamada, yasa tasarısının Putin tarafından onaylandığı belirtildi. Putin'in imzasının ardından Rusya, kapsamlı nükleer deneme yasağı antlaşması onayını resmen geri çekmiş oldu. Rus parlamentosunun alt kanadı Duma'da Ekim ayında yapılan oturumda, Rusya'nın anlaşmaya verdiği onayın iptaline dair hazırlanan yasa tasarısı oylamaya sunulmuştu. Tasarıya oturuma katılan 412 milletvekili, evet oyu verirken, ret oyu veya çekimser oy kullanan olmamıştı. Üst Meclis Federasyon Konseyi'nde yapılan oylamada ise, tasarı sıfıra karşı 156, evet oyuyla kabul edilmişti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten anlaşmaya hiçbir zaman dahil olmadığını, Rusya'nın geri çekilme kararıyla dengelerin eşitleneceğini söylemişti.